Evet, bugün dedemin yanına geldik. Ee, sohbet edeceğiz yine. Şimdi dedemin içine gireceğiz, içeri gireceğiz. Dedem, dedemin haberi yok. Ee, televizyonda kapalı oturuyordur belki, Kur'an falan okuyordur. Belli olmaz. Şimdi kapıyı tıklatıp içeri gireceğim. Sohbetimizde görüşürüz. Evet, şimdi giriyoruz içeri.
Kur'an-ı Hekim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim tenzilel azizir rahim la yu'minun inna celna fi aknaqihim eqlatihi iley eskani fehum mukmahun fecelennâ min beyne eydihim setten ve min halfihim setten ve ekşeynâ innemâ tunzira unziruhum ve innettâbâ zikra ve haşşi errahmanu errahmanu bil gaybi ve beşşirihu bi mağfiratin ve ecrin kerim.
Dedem Kur'an okuyormuş. Kur'an okuduktan sonra devam edelim.
İnna nahnu il mevta ve naktubu me kaddamu ve asarahum ve kullu şeyin ehseynâhu fi imma min min mubi, min mi, min, min mubin
Evet dede, ben geldim. Sana da iyi okumalar. Allah kabul etsin. Şimdi dede senden konuşalım biraz Kur'an'ını bitirdikten sonra. Tamam.
ve darib.
Evet, dedem yanına geldik. Ee, dedem o arada Kur'an okuyormuş. Bu on kandil olduğu için Allah kabul etsin dede.
Amin amin. Sağ ol, sağ ol.
Şimdi dedeme yine sorular soracağız. Dedem bize anlatacak.
Sor bakalım torun sor, geçmişlerden sor da cevap vereyim yavrum. Ne günler, yetmiş dört yaşında dedem. Sen sor ben cevap vereyim. Benim kadar her adam bilmez bile ne ya. Geçmişi hatırlamak zor. Ne soruyor?
Zor, evet. Dede şimdi e, koyun için koyun içindeki park ne zaman yapıldı?
O park daha dünkü köy daha evveli. Köyün benim bildiğim cami eskiydi. Yönü direktmen doğuya bakardı. Örtmeden girerdin içeriye. Koca bir soba vardı. Osman emmi rahmetlik vardı. Koca Osman. Kavas rahmetlik. Bu adamlar yakarlardı.
Hı.
Cami vardı. Sakallı adamlar otururdu ki babam rahmetli falan gibiler. Sakal bir karış ağlarlardı. Şimdiki Müslümanlar gibi değil de. Onlar daha takvaydı.
He.
Ondan sonra cami o zaman berinde bir de şeyde konak vardı. Konakta otururlardı. Bir camine girmeden orada konak vardı.
Caminin, şimdiki caminin olduğu yerde.
Konağın ahırı, konağa girdin miydi? Konağın Sahipleri benim bildiğim Haçtali vardı. Hasma'nın onu ben kayakıt bilirim. Tam karşı duvarda şöyle bir duvarda şey vardı. Ocak, ocak da yanardı. Bir sürü adam olur. İleri gelenler, koyun ileri gelenler ileride oturur. Ayakları da aşağıda oturur.
Ha.
Belber vardı İzzet diye birisi. Daha o da tıraş derdi. Nasıl durardı tıraş? Yıllık durardı buğdayla. Belber buğdayla durardı.
Hmm.
Çekirdek rahmetli da çok şey etti ya, o da vardı İzzet. Şey, zebze satardı. Koca Yusuf'un koca Memiş vardı. Almanya çıkınca gitti o adamla, Almanya'ya gitti. Bir daha da gelmedi, rahmetli oldu gitti. Bir oralar öyle.
Ha. Dede buğda demişken buğday önceden nasıl un ya un un öttürüyordunuz?
Ha vay yavrum vay. Ne vardı o zaman? İlk atına öküzüne ekiyordun, az boz çıkıyordu, harman dökülüyordu. Harman taşlık beş on kilo olurdu, beş on kilo. Gene çevrilirdi, süpüre süpüre vay gidi. Anam rahmetli o sanırdı.
Hmm.
Koca geniş yer sürülüyor lan, süpürülüyor lan. Tına satılır. O zaman böyle çıkmıyor ki. Ne, bu da zaten seyrek ekiliyor. Kuz gelince değirmen her zaman dönmez ki. Yazın su olmaz, dönmez.
Tabii.
Kuzun Hamdi'nin değirmeni ayıtlanırdı. Belli insanlar vardı. O adamlar ayıtlardı. Yevmiye kaç lira? İki buçuk lira mı, beş lira mı? Yanlış konuşmayalım da. Go, Go'dan başlar değirmen adı. Ayıtlarlar. Değirmen döner. Döndü müydü? Bir buğday yığılır ki çevre köyler de gelir. Hamdi'nin değirmen şurada şey Ali Bey'in değirmen daha aşağıda Hızır'ın uşağın değirmeni. Biz de Gebeşi'ye de gittim ben uyutmaya. Oraya gidiyor.
Allah Allah.
Ta oraya giderdik. Ekmek götürün. Oralar gene temin olur. Bu Hamdi'nin değirmeni, şu değirmen. Buğday yıktığın zaman on gün sıra beklen. on gün.
Oo, çok da bekleyen varmış.
Çok beklerdin ya.
Daha fazla da bekleyen oluyor muydu?
Var ya. Değirmen döner. Şurada taş çiniyle kon. Arada bir bakan şöyle una. Eğer elinde bir şey olmazsa un iyi yumuşak. Bazı şöyle topaçlan, top olursa iyi. Dağılırsa kötü zavar olur.
Hmm.
Karamısta emmi rahmetli vardı. O çalıştırdı, Çökeli çalıştırdı, Hamzalı efendime söyleyeyim. Sarali çalıştırdı, bunlar hep rahmetli oldu. Hacı ya bunlar değirmen döndürürlerdi, çalıştırırlardı. Bu Hamdi'nin değirmeninde çok şey yaptılar. Değirmen şöyle ipti, Hasan'ım şöyle ip gelir. Şey, <laughs> değirmeni çalıştıran adam şurada kötü bir yatak var. Kötü bir kürk şurada durur. Bazı hemen değirmen uyu uymaz. Kötü ayağını kısıtlan. Az akarsa un iyi olur.
Hmm.
Fazla akarsa un iyi olur.
Allah Allah.
Değirmençi şöyle uyuklar ya, gece gündüz hemen değirmen sesinden bilir.
Sen, sen, taş az olursa sert döner.
Yani mesela değil mi? Tam usta adam.
Tabi ustadan ya.
Hmm.
Böyle uydurduk. Kimisi eşeğiyle götürür, kimisi atıyla götürür. on on beş gün eve getirin çuval inmez, çuval beş kilo çuval. Çuvalı ipinden alırlar, ipinden. Şimdi evlerde bir torbunu bulamam. Niye? Adam bittiği zaman bir daha getirtiyor.
Tabii canım.
Anangil daha kolayına alıştı. Ekmek getirtiyor, onu da şey etmiyor, görüyor musun?
Tabii tabii evet.
Ya devre bir bari devre.
Şimdi şimdi öyle oluyor.
Vay ömürlerimiz geçti. Vay vay anam babam vay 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 vay. Vay. Avrat tüm gitti. İşte dedenin durumunu görüyorsun oğlum.
Evet.
Yalnız bak sen gelmeden evveli çayımı kaynattım, yemeğimi yedim. Yalnız oturuyorum, televizyon açıyorum. Kimse yok.
Evet. Ne yapayım?
Kaç kişiydim biliyor musun? Dört kızım vardı, bir de oğlum beş. Bir de anam vardı altı. İki de biz sekiz kişiydik. Sekiz kişiden tek başıma kaldım yavrum.
Evet.
Ya sonumuz bu, Allah perişan etmesin. Söyle yavrum bir şey diyorsan.
Dede şimdi e, o zamanlar nasıl tarla sürerdiniz, çit sürerdiniz?
Aa.
Şimdiki motorlar yok, burluklar yok.
Aa.
Nasıl sürüyordunuz?
Şimdi sabahleyin giden. Ata, biz at, bizim atımız vardı, ben kendimden bahsedeyim. Atına giden. Yazlığa vardık. Veyahut da yazlığın başına gittik. Var var gel atına. Boynuna hami terbiye takan. Var var gel, bir de elinde kıpraş geldi. At yorulur yazlık, yorsun. Cızgı var var gel, var gel. Süreceğin yer bir dönüm iki dönüm. Ha, dönüm de bin altı yüz metrekare. Dakar bin metrekare.
Tabii.
Dönüm deyince öğlen oldu muydu torba takan, atlar torba yer. Ha, sen burada yorulduysan veya da uykuya yatan tarlada kel arabanın gölgesine veyahut üstüne.
Tabii canım, bu kadar çit sürüyor.
E, babamı rahmetlik derdi ki Hasan'ım onu da sana söyleyeyim. Yazlakta derdi oğlum, şey yatma derdi tarlaya. Hacı Maro'nun tarlasında yat derdi, at arabası orada ya. Yazlak pek iyi sayılmaz derdi. Halbuki şimdi millet ne zaman o zaman adamı korkuturlar diyor, cin peri var diye niyeyse ya. Halbuki bunun birinde aslı yok ya. Ama babam demek ki bir şeyler görüyor ki öyle korkuyorlar o zaman, o devir öyle bir devirdi.
Tabii olabilir tabii.
He. Süren, bakan ki torba takan, uyuyun hiç sürmeden eve gelin kimden olur.
Allah Allah o takan
Vallahi ya da kalkan at bir saat değil, ondan sonra biraz daha süren. Öteki adam öküzüyle sürer.
hangisi daha iyi sürer dedi? At mı öküz mü?
Öküz ne sürecek lan? Mesas var, dürt lan öküze. Şöyle. Ata kamçı vurun, öküze iki metre uzunluğunda çıbık, ucunda imbal var. Mık gibi bir şey öküze dürt lan.
Hmm.
Öküz iki adam şeye gider. Bu bağırmacına çifte gidiyor. Ne var adam? Ha benim bir gözümde iki çinik buğda. Bir gözümde suyu ekmeği, iki öküz veyahut da bir öküz bir eşek. Böyle koşarlardı bu koyda. Şimdi bu, bu memleketi kurtaran Almanya oldu, Almanya. Dedem. Ee, bir şey yoktu ya.
Tabii.
Adam ne der? Samsun'a gider. Ne olur? Samsun'a kuşlu zor varır. Süreceği yer iki çizgi yer. Öküzünün ne sürülecek ya?
Allah.
Dede sürdükten sonra peki nasıl ekiyordunuz? Şimdi müpser, müpser yok o zamanın.
Ulan yok lan mübzer ne yapıyor?
O zamanın müpseri yok. Nasıl ekiyordunuz?
Sana şunu söyleyeyim. Gopunanın başına tohum ekiyor. Babam rahmetli kürküne oturuyor. İşte atına ben iki dönüm yer ekiyor. O zaman çocuk ya, çocukluğu bu ya hemen gelmek istiyor. Saça, saçan, süren, bir de taban çeken.
Ne?
Ne seyrek çıkıyor. Şimdi mübzer tabanlayıp gidiyor. Ondan sonra at mübzeri çıktı. Mübzer, at mübzerinin yanında giderdik. Yevmiye beş altı dönüm yer ekerdik.
Günlük.
E, günlük at mübzerinden. At mübzeri çıktı.
Hmm.
Sonra motor katır çıktı. Yani bir şeyler oldu da oldu dedem. Bugün ne iyi ya, şuna bak ya. Koyulun tarlaya tabanlayıp gidiyor.
Tabii şimdi teknoloji var.
Teknoloji var. Bak mesela ekim biçmeye giderik sabahına. Güneş doğan giden. Güneş doğmadan daha erken varın. Deste yumuşak, akşamdan deste kaldıysa onu yiyen.
Bu.
Çiğli olur, nemli olur, yığını olur. Eşyanı çatan yiyen ki şöyle omuzdan aldın mıydı? Zorlu lan. Ee, bir günde kırk tane yığın yığdığımı bilirim. kırk. Beş tane ırgat çalışırdı yazlakta. kırk tane yığın yığdığımı bilirim. Ya vay dünya var.
Allah Allah.
Efendim genç he canım içerik.
O zamanlar tabii gençsin daha.
Atlar derede yayılır.
Oturun.
Otururuk. Efendim bu biter. Sapı çeken. Bir hafta on gün sap çeken.
Tabii bir de eve gelecek o.
<laughs> Eve gelecek. Teker çıkar lan. Şina şina. Tekerin dışındaki şina çember çıkar.
Çember.
Bu özden Ali Bey'in derbine su giderdi. Şimdiki mescidin her şeyinin olduğu yerden öz genişidi.
He.
Ta çeşme, orada çeşme var ya. Çeşmenin oradan girerdin öze. Her gidiş gelişinde suya girerdin. At arabası girerdi. Girmezse teker şina çıkar. Halbuki ise Gogu'nun oğlu tekeri çeker veyahut vakılda da çekilir ya, tekerin çekilmez şu. Demiri iki bardak kısadır adam keser, sıkar.
Ne? Tabii birbirine daha iyi yakışır.
Bir, ulan bir gün baktıydım, Yazdan yolunda teker çıkmış lan.
Çin'e dediğin için.
Şuna dediğim çıkmış yuvarlanmış gidiyor lan.
Allah.
Allah Allah, durdurduk. Kaldırması zor, at araba üstüne sap var. Vallahi bir alem ne günler geçir.
Tek başınasın.
E, mutlaka sapı vuran var.
He.
Sapı vuran var. Sap alttan adam verir üstünden. Bak bir sapı salın bir, bir köşesine koy. Dört köşesine dört tane koy. Ondan sonra arasını doldurur. Bağlantılı olacak.
Hmm.
Bağlantılı olmazsa araba devrilir.
Tabii değerlidir. Birbirine şey olacak.
Çok yazdan rampadan gelirken araba devirdik.
Dengeli olacak.
İlk altında kalmıyor lan. Şöyle dikiliyor lan.
Allah Allah.
Vallahi sal ağaçlar yere değiyor, dikiliyor. Sap şöyle düşüyor, tekrar yıkılıyor, giyi vuruyor. Keşke bir gibi çağda gidersin. Ne kadar zor oluyor lan.
İşte o zaman da kazanmak, tekrar yapmak zor oluyor.
İşte çok zor oluyor.
Hasanlar da bizim Hacı Halilgil, vay bu millet neler çekti yavrum neler. Hasanlardan sapına gitmiş Hacı Halilgil oradan sap getirmeye bir şey sapı. Hasanlar da bizim Hacı Halil'in arabasını yaktılar koyun içinde. Sapı yaktılar vallahi ya.
Allah Allah.
Atları zor kurtardılar ya.
Allah Allah. Gel, kim yaktıysa artık.
Hasanlar da yakmış. Atı durdurmuşlar işte buradan sapı niye getiriyorsun götürüyorsun derken arkadan zırhın birisi ateş atar, araba yanar ya.
Yanar.
Ne günler gördük yavrum. Şimdi sabahına erkenden kalkan Hasan'ım, mevsim geldi mi çayıra giden. Çayır günün dönümünde biçilir. Gün dönümüne on gün kala filan yani Haziran onda filan. Çiğ, sabah namazı gideceksin çayır biçmeye. Kara çayır çiğli olur ki bu Çöloğlu'nda çayıra girdin miydi? Çöloğlu'nda bir sürü adam olur.
Allah Allah.
Ya herkes çayır biçiyor.
Çok, ama büyük yer.
E büyük ki gözümüz patlar. Vay Sultan rahmetli vay. Güneş doğan ekmeğim gelir. Ekmekle çay değil pilav pilav. Ya da bir kahvaltı sabahleyin. Her evlatta başarabilirse. Kahvaltıdan adam bir şey anlamaz. Adam yoruluyor. İyi pilav olursa sıcak sıcak yanında da yoğurt.
Tabi.
Otururuk eğirtmen emmi rahmetli filan üç beş kişi o, ondan tırpanı çekişlerdim. O adamlar pek tırpan çekişlemeyi bilmezler. Gölgeye, güneşte duvar. Tık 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 tık. Çayırı iki üç tek vurdu muydu tırpan çekiş, şeyden, çekişlen. Tırpana ağız verin. Ağız olmazsa tırpan kesmez.
Tabi onu, onu da bilmek lazım.
Çiğ kalktığı zaman çayır biçilmez. Ya, ya.
Tazeliğini kaybeder.
E, şeyini biter. Yaşına bitiyor tırpan. Kuru olduğu zaman biçmez.
Hmm. Dede bitirelim artık.
Bitirelim takdir senin yavrum sorarsan. Geçmişleri dedem bilir işte. Geldik gidiyor.
Gel diğer sohbetlerimize devam edelim.
Ee, nasıl bilirsen öyle yap yavrum.
İstediğiniz eğer bir içerik olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ee, dedeme de teşekkürler. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayınız.